Küresel ölçekte birçok ilki başarmış patentli ürünler çıkararak ülkemizin ve mühendislerimizin gücünü ispatlayan Aselsan yeni başarılarıyla göğsümüzü kabartıyor. Haluk hocamızı rektörlük görevini yarıda bıraktırıp Aselsan'da sorumluluk tevdi ettiğimizde bize verdiği sözleri yerine getirdiği için yine şahsım milletim adına teşekkür ediyorum. Geldiğimiz noktada Aselsan alt yüklenicileri ve paydaşları ile beraber envanterdeki ürünlerin seri üretimlerine devam ederken güvenlik güçlerimize yeni sistemler kazandırmayı da sürdürüyor. Ayrıca elindeki teknolojileri çoklu kullanımı açarak enerji, sağlık, Ulaştırma gibi alanlarda da çözümler üretiyor.